Soru 27. Bir havuzu %20'lik tuzlu su akıtan bir musluk 20 saatte, %10'luk tuzlu su akıtan bir diğer musluk 5 saatte dolduruyor. Aynı havuz. Boş havuz bu iki musluk birlikte açılarak doldurulduğunda suyun tuz oranı yüzde kaç olur diyor. Şimdi birinci musluk, buradaki özellik bu. İkinci musluk diyelim. Birinci musluk 20 saatte. İkinci musluk ise 5 saatte dolduruyormuş. Şimdi birinci musluk 20 saatte doldurduğuna göre bunların hızlarını karşılaştırmak zorundayız. Bu V hızda dolduruyorsa bu 4V hızda dolduracaktır. Çünkü bu daha hızlı dolduruyor. Doğal olarak akan su miktarı 4A iken bundaki akan su miktarı da A olacaktır. Daha hızlı doldurduğu için buna 4A diyoruz. Şimdi başlayalım. Birinci musluk %20 tuzlu suymuş. A miktar su akıtacak. %20'lik tuzlu su oranı var. İkinci musluk 4A miktar su akıtacak. %10'luk bir tuzlu su yüzdesi var. Toplam akan su miktarımız 5A ve tuz oranını bilmiyoruz gene. Yüzler birbirini götürür. 20A artı 40A 5AX olacak çocuklar. 60A 5AX olduğuna göre A'lar birbirini götürür. 5 ile de 60 sadeleşir. X eşittir 12 çıkar. Demek ki bu şartlar altındaki havuzdaki suyun tuz oranı %12'ymiş. Yine benzer bir soru. Soru 28. Bir havuzu %30'luk tuzlu su akıtan birinci musluk 18 saatte, %40 tuzlu su akıtan diğer bir musluk 12 saatte dolduruyor. Havuz boşken iki musluk da birlikte açılırsa havuzdaki suyun tuz oranı yüzde kaç olur diye sormuş. Şimdi birinci musluk 18 saat, ikinci musluk 12 saat. Ekoklarına bakarsanız 36'da eşitlenecektir. Demek ki bu 2V, bu da 3V hızla su akıtıyor. Bu tabi doğal olarak 2A su akıtacaktır. Bu da daha hızlı olduğu için 3A miktar su akıtacaktır. Su miktarları bunlar. Su miktarı diyelim. Şimdi birinci musluktan 2A su aktı ve bunun tuz oranı %30. İkinci musluktan 3A miktar su aktı. Bunun da tuz oranı %40. Toplam 5A kadar su aktı ve tuz yüzdesini bilmiyoruz. Yüzler birbirini götürür. 60A artı 120A 5AX olacak. 180A 5AX. A'lar birbirini götürür. 180'i 5'e bölerseniz 36. Demek ki havuzdaki tuz oranı %36.